Başladı. Bugün Doburca'da bir marketteyiz, onu denetleyeceğiz. Evet.
Selam kardeşim, buyur. Merhaba. Buyurun abi. Şimdi e, buyurun abi.
Biz belediyeden geliyoruz.
Bakkalı denetlemek için buradayız. Buyurun denetleyin. Yapılacak bir şey yok.
Şuraları bir kolaçan et de.
Evet, görüldüğü gibi patlayan bir madde barındırıyor dükkanında.
Aa!
Pat
Onlar daha yeni geldi hiç. Onlar tazedir, gayet tazedir.
Milleti günlük yumurta diye kandırıyorlar sayın seyirciler.
Tehlikeli maddeler.
Yok yok, onlar çocuk yumurtası kesinlikle. Onlar çocuk yumurtası. Kesinlikle.
Denetle denetle. Aha işte. Biraların yanında kaşarın ne işi var? Seyirciler çekin lütfen lütfen.
İşte kızları böyle kandırıyorlar kaşarlı.
Yo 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 yo.
<laughs>
Kesinlikle kesinlikle bunlar daha yeni gelmiştir. Gayet tazedir bakın.
Hayır, biranın yanında ne işi var kardeş?
Bakın bakın. Rakı, balık, peynir kardeşim.
Peynir de kaşar mı bu kardeş?
Evet kardeşim.
İşte biralar, biraların tarihi geçmiş. Bakıyoruz, içiyoruz.
Yo onları satmıyorum ben. Kesinlikle onları satmıyorum. Satmıyorum ben onları.
Nasıl? Bak bakayım. Dur bakayım ben.
Ben onları satmıyorum.
Oo güzel ama yani tarihi geçmiş onun.
Satmıyorum ki ben onları. Ben onları satmıyorum. Satmıyorum. Bunlara bakın ga gayet güzel. Kesinlikle güzel.
Satmıyorsun da kardeşim, çeşidi mi kuracaksın?
Kardeşim size siz gösterin bir bana makbuz gösterin.
Buraya gel Umut, Umut Bey, Umut Bey. Sahte rakı. Yeni rakı diye kazıklıyorlar.
Ha.
Milleti yeni diye kazıklıyorlar.
Kardeşim ben ne yapayım? Benim, ben alıyorum satıyorum. Ben bunu yapmıyorum ki.
Gözünden kaçmadı. Gözünden kaçmadı.
Onlar çocuklar için küçük boy. Ha pardon çocuklar Hayır, hayır.
Çocuklara mı veriyorsun bir de? Olmaz böyle şey, olmaz, olmaz.
Yok gayet ben namusumla, namusumla işimi yapıyorum kardeşim.
Şöyle ilerleyelim, şöyle ilerleyelim, yüz liralara bakalım.
Namusumla işimi yapıyorum kardeşim.
Ne bu dokuz katlar?
Onlar işte onların ne bileyim koymamışlar olmuş katını kardeşim.
Onuncu katı nerede? Onuncu katı olacak.
Bunlar gayet çilekli fıstık gibi mallarım kardeşim. Tarihi de yerinde.
Al işte, al. Çek, yakından çek. Açılmış, açılmış. Bunların içinde fare.
He.
Açılmış bakın, bakın. Bakın nasıl tarihi geçmiş.
Onları ben onları satmıyorum. Satmıyorum.
Nasıl saklıyorsun kardeş?
O zaman sen bu dükkanı niye açtın? Bir şey
Bunları ben bunları ben dilencilere veriyorum kardeşim. Dilencilere veriyorum ya, ben bunu satmıyorum.
Dilen...
Onlar insan değil.
İnsan da bedavaya ne kim kime veriyor? Ben de onlara veriyorum. Ne yapayım?
İşte bir örnek daha. Dışarıda kola tutuluyor ya. Hem de like'ından.
Kardeşim dolap taştı, ne yapabilirim? Dolap taştı ya.
Dolap kaçtı diyor kameralar. Bakın.
Açık.
Dolap bomboş. Bakın.
Ne yapabilirim kardeşim? Ya kardeşim kapatır mısın?
Bomboş.
Kapatır mısın kardeşim?
Bak bakın.
Kapatır mısın? Çıkar.
Kameramanımız saldırı altında.
Bir dakika.
Evet.
Kamera.
Bir dakika. O fıstıkların orada ne işi var?
Bakın açılmamış. Açılmamış.
Lambaya karşı.
Yok açılmamış.
Kameramanımızın altı, evet yoğun, evet saldırı altındayız, evet büyük bir saldırı altındayız.
Kapatır mısın? Kardeşim kapatır mısın? Kardeşim kapatır mısın? Bak sinirleniyorum, kapatır mısın?
<laughs> Büyük saldırı altındayız, kaçıyoruz.
Lütfen. Lütfen. Ben burada namusumla işimi yapıyorum.
Kaçıyoruz.
Ben burada namusumla işimi yapıyorum.
<laughs> Kaçıyoruz.
Hemen bir tutanak hazırlayın.
Bırakın ya.
Hemen bir tutanak hazırlayın.
Hazırlık.
Kardeşim kapıyı kapatın, kapıyı kapatın.
Bir saniye, bir saniye. Olmaz öyle şeyler.
Ya kardeşim kapat şunu ya.
Kontrol etmemiz lazım.
Kapatın lan.